Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle boncuk videosu yaprak kısmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden herkese kolay gelsin. Daha önceden dağlarımı oluşturmuştum. İki dağ arasındaki zürafa sırasını ikiye katlayıp modelimi koyacak olduğum yeri belirliyorum. İki düğüm ile başlattım. Arada bir tane zürafa bırakıp ikinci zürafamın içine batarak bir köprü oluşturuyorum. Köprümün baş kısmına ipimi atarak geri dönüyorum. Toplamda 3 tane gözleme yapıyorum. İkinci gözlemem, üçüncü gözlemem. Gözlememin en baştaki yere geri dönüyorum. İlk gözlememin içine bir tane kirpik oluşturuyorum. İki tane gözlemem kaldı. İçine batarak iki gözleme yapıyorum. İkinci gözlemem. Sonda yapmış olduğum gözleme yerine batarak bir tane artırım yapıyorum. Üst sırayı da bu şekilde üçlemiş olduk arkadaşlar. Tekrardan en baştaki gözlememin içine geri dönüyorum.
Tekrardan bir kirpik oluşturuyorum. Diğerinde olduğu gibi iki gözlememin içine iki gözleme oluşturup aynı yere bir gözleme daha yapıp sayıyı 3'e çıkartıyorum. Tekrardan başa geri dönüyorum. Bir kirpik daha oluşturuyorum. Bu işlemi 5 kirpik olana kadar devam ettiriyorum. İki gözleme yaptım. Bir gözleme daha yapıp 3'e tamamlıyorum. Başa geri dönüyorum. Bir kirpik daha yapıyorum. Kirpik sayımız 4'e ulaştı. 3 gözleme yaparak devam ediyorum. İkinci gözlemem aynı yere batarak üçüncü gözlememi de yapıp başa geri geliyorum. Tekrardan bir kirpik daha yapıyorum. Evet, olmadı. Bir saniye.
Kirpiğimi oluşturdum. Boyutunu ayarlıyorum. İki tane gözleme yapıyorum. 5. kirpikten sonra üçüncü gözlemeyi yapmadan tekrar başa alıyorum. Bir kirpik daha oluşturuyorum. Gözleme sayım teke düşüyor. Gözlememin içine batarak başına dönüyorum. Bir kirpik yapıp yaprak kısmının bir tarafını bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde tamamlanmış oldu. Aynı yaprağın yapılışını havlumuzu çevirip bir tane daha bu tarafa ekliyoruz arkadaşlar. O da bu şekilde görünüyor olacak. Şimdiden herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri yorumlarda bekliyorum. İyi günler.